Eskiden 15'er tane Twitch'in şeyi vardı. Şok drone'u vardı. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz tekrardan. Şale geldi. Yine şale. Sürekli şale. Evet, hepimiz bronzuz. Alayımız bronzuz. Fark ettiyseniz. Bir şu adam en son maçını kazanmış. Diğer herkes kaybetmiş. Bir de ben kazanmışım. Evet, ilginç bir maç olacak gibi. Seed Siege hoş geldin. Hotik hoş geldin. Rainbows hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi maçımıza konsantre olalım. Ben de elimden geldiği kadar sizlere, özellikle bizim Deniz'e bronzdan nasıl çıkılır dersleri vermek istiyorum. Bu program arkadaşlar Overwolf. İndirebilirsiniz. Kazandığımız her maçı YouTube'a atıyoruz. Kaybetsek de atıyoruz. Ama kaybettiğimiz maçta birazcık oynamamız lazım tabii ki. Burada her zaman söylüyorum size, şu an size seçtim. Şalede oynadığınız zaman ister tropiyi alsınlar, ister garajı alsınlar ki ilk alınan yerler burası. Bendeki şu an operatörlere göre konuşuyorum. Tabii ki diğer operatörler olduğu zaman daha farklı olabilir. Soft Breacher oynanılan operatörler önemli. Şimdi bende Thatcher olmadığı için zaten bunu alamam. Yani artık ön tarafa açmaları onlara bağlı. Ben Sledge oynuyorum. Büyük ihtimal zaten uçak diyorum ya. Nereden geldi? Mutfağı alacaklar. Mutfağı aldıkları için biz üstü düşürmeye çalışacağız. Eğer üstten oynayamazsak da aşağıdan mesela şeyle oynayabiliriz.
We need to locate a bomb.
Frag grenade'imizi oynayabiliriz. Bakacağız. Bakarsa chat sen de Yusuf gelene kadar chat'e sen baksana zahmet. Aşağı. Bizim için daha iyi aşağı almaları.
Drone has located a bomb.
Rotasyonlar açılmış. Şunu şuraya bırakayım.
10 seconds to go.
Aslında bir aşağı atmak istiyorum ama bu da olur. Campfire'dan doğalım.
5 seconds before insertion. Proceed to bomb's location and defuse it.
Aman Blitz, aman bizi öldürme Blitz canım benim. Her zaman önce bir drone. Sonra açıyorsunuz. Sonra bir daha drone. Normal şartta. Tabii ki bu bronz. Bak gördük. Atladı.
Bir daha gitti.
Bomb has been located. 1 OpFor remaining.
Bir daha gitti. Come plan.
You have dropped the defuser. The defuser is now secured.
Arkadan gelebilir mi?
Protect it.
Vur onu. Sıkıştırmayalım. Sıkıştırmak istemedim.
OpFor eliminated.
Yoksa peşinden koşacaktım.
Friendly mission successful.
Asistim aldım en azından. Güzeldir. <laughs> Of, neler olmuş orada. Orada mesela ilk başta Jäger'ın çömelmesini gördüm. O yüzden aim'imi aşağı indirdim. Bu tarzda oyun seslerine falan biraz hakim olmanız lazım. Özellikle düşük seviyelerde ses kasmak çok önemli. Silece devam. Abi senin internet kardeşim, ben Filipinler'de yaşıyorum. İnternet sağlayıcım bilmezsiniz yani. Mehmet aleykümselam, hoş geldin. Tachanka Rework güzel olacak ama yani yine de benim tarzım değil. Yine ankor olacak çünkü.
Need to use your drone to locate a bomb.
Yani genel olarak ben hani çok fazla taktik isteyen arkadaş var. Size taktik yapacağım zaten. Çok güzel bir video gelecek. Efsane gelecek hafta. Arkadaşlar saat 9'da yeni videomuz gelecek YouTube'a. Copper'dan Plat serisi maçı gelecek. Diğer maçlarımız maalesef bugün dışarıda olduğum için artık onlar diğer güne gelecek. Bu sefer yine Campfire'dan doğup gidebiliriz ya da Lakeside'dan doğup Library'yi alabiliriz ki öyle yapmamız daha mantıklı olabilir.
Be advised your drone has located a bomb.
Bakalım. Filipinler güzeldir, kötü değil.
10 seconds to insertion.
Twitch'in faması iyi ama eski hali çok çok daha iyiydi. Şu an en favorilerden biri değil şu anda.
Insertion in 5 seconds.
Bak üstten spawn atıyor.
You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Ona şöyle bir sürpriz yapabiliriz mesela arkadaşlar. Bak şimdi. Göster bir daha babaya. Bir daha göster babaya. Sağdan herhangi bir şekilde pencere kırık olmadığı için problem yok. Birazcık beklerim burada 7-8 saniye daha. Hadi. Hadi.
You have located a bomb.
Hadi. Biraz geciktim ya.
Onu var ya o kadar almak istiyorum ki şu anda. Bir daha kafasını çıkartsın diye dua ediyorum yani. Ona da nasıl yapabilirsiniz? Mesela benim gibi inatçısınız. Drone attınız. Boş burası. Ben ne anladım bu işten?
You must recover the defuser.
Nereye gittin sen? Eko var. Köşedeymiş. Gitti. Bir üstte gibi ama. Ha, bir blitzmiş buradaki.
The defuser is now secured.
Seslere bakılırsa.
The defuser is no longer in your possession. 1 OpFor remaining.
Uf, son anda ses aldım.
Down to 1 friendly.
Diğeri de içeride. Zamanım var ama şurada büyük ihtimal. Drone'u getiremeyeceğim. Solumda. Eko drone neredeydi?
OpFor eliminated all friendlies.
Çıktım. Bait yapmıştım. Yemlemiştim. Kendi kendim hata verdim. Pardon. Kötü hata. Hani dedim ki bir 4-5 saniye oradan kazanırım diye ama kötü hata yani. Yakışmadı, 2-0'lık maç. Problem değil. Aşağı tuttular tekrardan. Snowmobile'e gidecekler. Şimdi Valkyrie falan aldıklarını görmedim. Genelde Rook, Jäger vesaire alıyorlar. Ama Echo aldıkları için mesela IQ oynayabiliriz ama bomba bizim için çok önemli. Bu açıdan güzel oluyor Sledge. IQ da güzel olabilir. Aslında IQ da oynayabiliriz. Hem Claymore falan rotasyonu falan da engellemiş olabiliriz. Ama Hibana oynayıp üstü açalım daha iyi olur. Kötü oynadık. Yok, silah değiştirmem gerekiyordu zaten. Orada vuramadığı için değiştirdim. Çünkü ACOG'la yakın mesafede açıp vurmak birazcık zor olabiliyor.
We need to locate a bomb.
Sıkıntı değil. Arada oluyor böyle şeyler. Şimdi bizim açacağımız yer bar olacağı için barı almamız gerekecek. O yüzden drone bırakacağımız yer burası.
Your drone has found a bomb.
Yer burası.
Vigil burada. Aa, şey vardı.
10 seconds before insertion.
Termite vardı. Değiştirmişler sanırım.
5 seconds to insertion. You've located a bomb.
Yukarı mı çıktı, aşağı mı indi o?
Make your way to its location and defuse it.
Yukarı çıkmış. Şuraya bakalım ne yapmışlar. Mecburen buraya açacağım diyeceğim de zor, açamayız burayı.
All set to go.
Of, helal la sana.
See you on the other side. In position to knock it down. Knock, knock.
Tamam, burayla işim bitti. Diğerini de hatch'i açmak için kullanacağım.
Drone ready.
Yukarıya bakalım Vigil nerede olabilir. Arka tarafta. Bar tarafından ses geliyor. Vigil'i şurada gördüm yanlış görmediysem.
Time to make a new door.
二楼有个 doctor。
Changing mags.
Tam altında.
Setting charge.
C4'da yemek istemiyorum.
Setting charge. Bang!
4 last op.
Güzel. Kapkana gitti. Bu riskli bir yer olduğu için bu eli vermek istemiyorum. Drone'layacağız. Rook kaldı zaten sanırım. Şey değil.
Güzel aldık.
Op 4 eliminated.
Ya çünkü ataktayken round kaybetmek çok sıkıcı bir şey arkadaşlar. O yüzden mecburen drone'lamak zorunda kaldım. Zaten kaybettiğimiz round'u kaybetme sebebimiz benim. Dolayısıyla şu an için hatamı bir nebze de olsa telafi etmiş oluyorum. Adamlar Wine Cellar'a gitmek istiyor madem öyle biz de gidelim. Wine Cellar'a göre operatör alamayacağımız için. Alsına bakayım. Tachanka aldı. Pulse aldı. Caveira'yı almazlarsa Caveira'yı alırım. Alırlarsa Jäger veya Doktor alırım. Almadılar. Devam. Sürekli Caveira oynama diyen arkadaşlarımıza şöyle söyleyeyim. Her haritada ben özellik olarak, yani operatör olarak Roamer oynuyorum. Yani bu oyuna başladığımdan beri. Dolayısıyla bir insana gidip Caveira oynama zaten diyemezsin. Çünkü ben Roamer oynuyorum. Takım zaten Roamer almadığı için benim Roamer almam lazım.
Secure the area. Keep the bombs protected.
Yani kim gitsin? Tachanka mı gitsin? O açıdan düşünmek gerekiyor. Gingilik. O kill senin için karşıyım. Kapattınız mı la burayı?
10 seconds. Increase surveillance on bombs.
Hemen kamera.
Op 4 has a defuser.
Bak bir tane campfire. Orayı kırmasaydı iyiydi.
Op 4 found a bomb. You must defend it.
Bara mı girdi o? O adam barı mı açtı kırdıktan sonra? Hayır, info gelmediği için böyle sıkıntı yaşıyorum. Ha aynen. Barı açmış. Büyük ihtimal arka taraftan bunlar. Eş bu. Hepsi garaj tarafında.
Op bomb. You need to disable their defuser.
Şuraya atsınlar ne olur.
Defuser located. Protect the bomb. Disable the defuser.
Aa, Zofia beni bekliyordu. Ona yapacak bir şeyim yok.
One friendly operator remaining.
Tachanka ne yapıyor? <laughs> Tachanka. Ama oraya da kurdurmazsın açıkçası ya. Info alamadığım için birazcık sıkıntı oldu benim için ama. Olsun.
All friendlies were eliminated.
Hiç sıkıntı değil.
Mission failure.
2-2 oldu. Defans kazanmamız lazım. Roam attık. Rahatlıkla girdiler. Şeyin Sledge'in de barı kırdığını şeyini alamadım. Can we go kitchen? Hala Snowmobile garajda ve Tachanka'da ısrar ediyor. Spam atmaya çalışsak birazcık sıkıntı olabilir. Bir elde Caveira'yı normalde riske edebilirim aslında ama ben bir Jäger oynayayım ya. Orada çünkü Jäger olsaydı büyük ihtimal Zofia'ya vurabilirdim. Alper Pors hoş geldin. Sahip Kıran Mümin George hoş geldin. Stuart ve Paul Sky 34 hoş geldiniz.
Protect the bombs.
Seç görüşürüz kardeşim. Allah'a emanet.
You can stop worrying about grenades now.
Onunla uğraşacağınıza biriniz yapsanız orayı, diğeriniz de başka köşeye yapsanız çok çok daha iyi olmaz mı sizin için? Floras aleykümselam.
Op 4 has located a bomb. Be ready for assault.
Bu maçın ne olursa olsun bu iki roundu taşımam gerekiyor. Başka çare yok. Önemli bir round çünkü bizim için. Volkancığım dikkat et kendine kardeşim.
10 seconds.
Görüşürüz. Yolda dikkat et kendine.
Down to 5 seconds. Op 4 has located a bomb. Get ready to engage.
ADS active in the
Takım hazırlık süresinde çok yavaş. Reinforce bile yapmamış. Yine garajdan gelecekler gibi.
ADS up and running.
Termite var. Tam üstünde.
Hello, Jacob.
Defuser down, defuser down.
You have been exposed.
Sağdan girerse çok kötü olur benim için. Oraya tutmaları lazım. Çakal orada. Termite ölürse kaybederiz büyük ihtimal. Kapkan, be careful.
One Op 4 remaining.
Orada mı adam? Bende mi, orada mı?
One friendly remaining. Op 4 eliminated.
Nice. Güzel de bir ace'le bitirmiş olduk.
Mission successful.
Yani bu maçı taşımak lazımdı zaten. Başka türlüsünü yapamazdım. Ancak bu şekilde yapabildik. Yani çünkü takımın hazırlık süresinde yaptığı şeyler çok hatalıydı. Yani iyi ki Jäger almışım diyorum yani kendi kendime. Çok zor bir sıkıntıydı bizim için. Birazcık wallbang'lerde şansım oldu açıkçası. Zamanlamalar tuttu yani. Şu an 13 kill'imiz var. Takımı sırtlıyoruz ama en azından takım satmıyor. Mesela genelde bana gelen yorumlar hep şöyle olduğu için abi ben işte sana çok iyi takımlar geliyor. Hep seni işte destekliyorlar, seni vurmuyorlar. Evet, vurmamaları en azından iyi bir şey. En azından kazanmak için bir şey yapıyorlar ama destek vermeleri her zaman daha iyidir yani. Şimdiye kadar gördüğün en yüksek MMR ne? Plat 3.
Secure the bombs.
Ama ben öyle deli gibi oynayan bir insan değilim yani, öyle söyleyeyim. Aman beni vurmayın, aman. Aman ha, beni vurmayın. Aslında bunu buraya koymayalım. Neden biliyor musun? Pencereden rahatlıkla almasınlar, sağ pencereden.
ADS deployed and ready.
İyi yayınlar askeriye, hoş geldin. Kardeşim bir dikkat et. Be careful, be careful.
10 seconds remaining.
Bir spam deneyeceğim şimdi hemen.
Stop worrying about grenades now.
5 seconds left.
Üçüncü Jäger hediyesimi yanına alacağım.
Op 4 has yet to locate a bomb.
Of, ucundan kaçırdım. İyi, Blitz'in ölmesi çok iyi oldu. O Blitz herhalde ses kasamıyor canım benim.
Op 4 found a bomb. You must defend it. Be advised, Op 4 has located a bomb.
Sofia bunu nereden vurdu? Aşağıda. Where are they? Where are they? Ha işte.
One friendly operator remaining.
1 vs 3. Bir altında mı? Ne?
Op 4 eliminated.
Ne?
Mission successful.
Ne oldu? <laughs> Ses. Ulan var ya, Zofia şeydeymiş, Frost'taymış. Finka'nın ufacık sesini aldım, böyle rastgele havaya panikle taradım biliyor musun? <laughs> Ulan var ya, çok iyiydi ya. 16'ya 2 oynadık. Rekoru bir türlü kıramadık tabi. Çok ilginç bir maç oldu ya. Gerçekten çok ilginç bir maç oldu. İzleyenler için de güzel oldu diye düşünüyorum. Takım da taşındı. Bronz 2'ye de çıktık. Helal olsun. Helal olsun Jäger'a. Şimdi bir maç daha kazanırsam gelen puana göre bronz 1 olabilirim diye düşünüyorum. Haydi bismillah.